Merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Ertürker. Adıyaman Gölbaşı Çatalağaç köyünde Ersüt olarak e, çiftliğimiz var. E, bugün sizlere biraz en temel olan e, kaba yem ihtiyacı ile ilgili bir tanıtım videosu çekmek istedim. E, biz e, uzun zamandır bu işi yapıyoruz. Şu an e, ortalama yüz kapasiteli sığır çiftliğimiz mevcut. E, bunun yanı sıra otuz e, sağmal durumumuz mevcut. E, diğerleri de e, e, besi öncesi danalarımız var. E, bir yaş altı. Onun dışında düvelerimiz var. E, işte kurudaki hayvanlarımız oluyor. Ortalama sayımız yüz yüz on civarı oluyor birkaç yıldır. Bugün size e, hayvancılıktaki en temel olan e, kaba yem ihtiyacı ile ilgili bir video çekmek istedim. E, şimdi biz yıllardan beri yapıyoruz bu işi. E, artılarımız oldu, eksilerimiz oldu, deneyerek öğrendiklerimiz oldu. E, şu an e, bir şey yapıyoruz, mix yaptık biz kendimiz. E, yıllardır kullandığımız mixlerden birisi. E, hem yeşil e, balya için hem e, silaj, ot silajı için. E, size biraz onu tanıtayım. Sonra e, artı yorumlarınız ya da eksi yorumlarınızı e, bildirirseniz sevinirim. Eksiklerimizi görürüz ya da size faydalı bilgiler vermeye çalışırız. E, öncelikle şöyle e, kümede olduğu gibi harmanda e, bir miksimiz var. Şurada ham hali var. Elenmemiş hali. E, bunun içinde şöyle göstermeye çalışayım size. E, arpa var, çavdar var, e, yulaf var. Onun dışında e, buğday var, kılçıksız buğday. Yem bezelyemiz mevcut. E, fiğlerimiz var. E, bu miksimiz e, bu şekilde. E, biraz fiğ oranımız eksik olduğu için e, burada ekleme yapıyoruz. Fiğ ve yem bezelyesi ekledik bu yıl. E, geçen yıllardan biraz azalma olmuştu arazide. Biz yaklaşık üç yüz dönüm kaba yem için otluk çalışıyoruz. E, yüz elli dönüm kadar ot silajı, yüz elli dönüm kadar da e, yeşil ot balyası yapıyoruz. E, geçen yıl, yani bu sezon diyelim, e, dönüme kırk beş e, balya aldık. Yeşil balyada otuz kilo civarıydı. E, yeşil ot silajında ise dört ton civarı ot silajı aldık. E, tekrar söyleyeyim, bu miksim şey bu miksimiz direkt tarladan biçildiği gibi bu eleniyor kum eleğiyle. Önce İriyle sonra da ufakla bu hardal tohumları ya da kırıkların azaltılması için. Burada sadece yulafımız var. Bununla bunu karıştırıyoruz. Ekstradan fiye ekliyoruz. Yem bezelyesi ekliyoruz. Kılçıksız buğday ekliyoruz. Ve bu şekilde getiriyoruz. Burada daha iyi görebilirsiniz oranları. Ortalama yüzde yirmi civarı tutuyoruz. Ee, yüzde yirmi arpa, yüzde yirmi yulaf, yüzde yirmi çavdar, yüzde yirmi e, kılçıksız buğday. E, bunun dışında size söyleyeceğim, e, yem bezelyesi ve fiide dönüme beş kiloyu geçmemeye çalışıyoruz. beş kiloyu geçince diğer ürünleri e, şey yapıyor, boğmaya başlıyor. Yem bezelyesi özellikle sınırsız bir şekilde büyüyor. Ortalama bu miksimizde dönüme otuz kilo kullanıyoruz. Bizim arazilerimiz kıraç hep, su arazi, sulu arazimiz yok. E, dönüme otuz kilo e, miksimizden kullanıp e, dönüme yirmi beş kilo ekerken taban gübresi, e, baharda, ilkbaharda da e, bahar gübresi atıyoruz. E, şu şekilde çuvallıyorum zaten. E, şurada makinelerimiz var. Ot silaj makinelerimiz. İki çeşit makine kullanıyoruz biz. Şu çelik el sarı olan ilk e, çok ot daha yumuşakken kollara takılan onu kullanıyoruz. Bunun bıçakları e, biraz daha farklı çalışıyor sistemi, direkt baltaları. Yeşil çok e, ot yeşilken bu daha iyi biçiyor. Ama bu işte yana çok atmıyor. Arkada biçmek lazım. Toplu küme biçiminde ise büyük makine kullanıyoruz. Şöyle. Günlük ortalama bu makineyle e, altmış dönüm civarı bir alan biçebiliyoruz. Büyük römorkları e, kamyona, tıra da yüklüyor. seksen beşlik e, jonderemiz var. Onunla biçim yapıyoruz. Onun dışında şurada bir tane daha silaj makinemiz vardı. O artık emekliye ayrıldı. Mibzerimiz emekliye ayrıldı. Burası deprem nedeniyle yeni yaptırdığımız e, hafif çelik evimiz. Birçok kişiye geçmiş olsun dilerim. Bu arada bizim bölgemizde olan insanlar için. Şurası benim yeni işletmem, ahırım. Ee, serbest sistem ahırımız. Daha sonra onunla ilgili bir videoda çekeriz. Ee, burada gördüğümüz e, harmanımız ise e, buğday balyası bir kısmı, üçte biri kadar. E, geriye kalan şu bölümde gördüklerimiz hep yeşil balya ama artık şey olmuş. E, güneş değdiği için dışı sararmış.
Şöyle bakarsak hala içi yemyeşil. Çok güzel bir zamanda yaptık. Ee, hiç şey yok. Ee, kılçık yok. Özellikle buğday için çok az kılçık var. Bu çok önemli. Özellikle şeyde, yeşil balyada. Çünkü e, çok fazla geviş sorunu yaşıyoruz. Bir bu kadar da ahırımızın içinde mevcut harmanımız. Burada karmaya katıyoruz. Buğda balyası ve süt işi yaptığımız için biz buğda balyası tercih ediyoruz. Hepsi arazimizden kendimiz ürettiğimiz balyalar. Şöyle yeşil balyalarımız. Dönüme kırk beş balya aldık. Bu yıl çok iyiydi. Ee, inşallah gelecek yıllarda da bu randımanı yakalarız. Ee, geçen yıl ise mesela çok kötüydü bizim bu bölge. Çok aşırı kuraklık vardı. yirmi yirmi beş balya civarı alabildik dönümden. Ee, silajda da iki buçuk ton civarı alabildik. Ama bu yıl dört ton silaj yakaladık. kırk beş balya da balya yakaladık. Bu miksimiz e, ile ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa videomuzun altına yorum bırakabilirsiniz. E, bunu e, soracaksınız, niye işte elinizle yaptınız, mibzerle yapmadınız, mibzer, şey, e, elim, selektöre vermediniz, selektöre daha temiz olurdu diye. Doğru oluyor ama onda da çok fazla e, parçaya ayırıyor. Yulaf ayırıyor, arpayı ayırıyor, buğdayı ayırıyor, çavdarı ayırıyor, e, bezelyeyi ayırıyor. E, günümüzde işçilik çok pahalı yevmiye olarak. E, yani e, makineyi kullanmaktan çok işçiye para vermiş oluyorsunuz. E, tekrar onları karıştırmak lazım oluyor. Ve yani öyle sürekli işçi de bulunmuyor artık, hepimizin bildiği gibi. O yüzden elimizle yapıyoruz bu işi. Bir kişi yani bu şekilde olursa üç yüz dönümlük yerin bir derini hazırlayabiliyor. Ama o e, selektöre verirsek e, yani iki üç gün sürüyor bu ve de büyük bir maliyet biliyor üstüne. E, teşekkür ederim bugün beni dinlediğiniz için. E, ekstradan sormak istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. E, ya da bana artı yönden ekleyebileceğiniz şeyler varsa onları da söyleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.